Birlikte teknoloji gündemini değerlendirip bilim ve teknolojiyi konuşacağız bu kanalda. Ayrıca yayın boyunca sorularınızı da Twitter üzerinden Bider'e Sor hashtag'i altında Twitter'dan bizlere ulaştırabilirsiniz. Bugün ilk yayında çok değerli konuklarımız var. Okan Üniversitesi Rektör Yardımcısı, BİDER Denetim Kurulu Üyesi, değerli hocamız Sayın Profesör Doktor Güner Gürsoy. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar. Herkese merhabalar.
BİDER Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Arzu Tufan ve Sayın Samet Bayrakçı da aramızda olacak. Hoş geldiniz Samet Bey, Arzu Hanım.
Hoş buldum. Hoş buldum.
Merhabalar Bey.
Merhabalar.
Şimdi sizlerin de müsaadesiyle ben ilk soruyu Güner Hocamızla sormak istiyorum. Güner Hocamızla başlamak istiyorum yayına. Hocam pandemi hayatımızda yokken sizlerle yaptığımız sohbetlerde hatırlıyorum ben. Gelecekte kampüslerin olmayacağını, eğitimin binalardan çıkıp tamamen zaman ve mekan bağımsız olarak internet ortamına geçeceği konusundaki öngörülerinizi biliyorum. Konuşuyorduk bunu zaman zaman. Ve bu içinde bulunduğumuz süreç dünyayı bir dijital dönüşüme soktu. Bu süreçte üniversite eğitimi nasıl evrildi? Siz Okan Üniversitesi olarak bu süreci nasıl yönettiniz? Ve dahası gelecek nasıl şekillenecek hocam?
Evet, öncelikle bir soğuk karlı İstanbul gecesinde, Covid döneminde herkese merhabalar. Tabii bu saatte bizimle birlikte olanlara katıldıkları için teşekkür ediyorum. Şimdi aslında paradigma değişimlerini algılamak ve ona ilişkin konumlanmak pek kolay değil. Çünkü hani beklenmeyen oluyor. Hani çünkü normal değişimlerde beklersiniz. İşte hava yavaş yavaş ısınacak, yavaş yavaş soğuyacak, hava soğuyacak, kar başlayacak, yollar kayacak. Mesela bunlar beklenenler. Ama beklenmeyen bir şeyi gördüğünüzde şaşırıp kalıyorsunuz ki buna ben yaşadığımız dönemi aslında siyah kuğu dönemi diye tanımlıyorum. Yazılarımda onu özellikle vurguluyorum. Siyah kuğu beklenmeyeni bekleme dönemi. Yani içinde bulunduğumuz dönem biraz öyle. Şimdi eğitimde tabii daha önce biz Okan Üniversitesi'nde her sene, bu sene yapamadık pandemiden dolayı, Foresight, uzgörü çalışmaları yapıyoruz. Uzgörü çalışmalarında çalışma grupları var. Her çalışma grubuna farklı boyutlarda sorular soruyoruz. Oradan çıkan bir değerlendirme şöyleydi bir raporumuzda 2 yıl önce. XX yılında dünyada 30 tane üniversite olacak. Ben ders vermeye başladığımda Corporate Finance, işletme finansı, 12 bin öğrencim olacak. Ben dersimi Türkçe anlatırken 140 dile anında tercüme edilecek. 12 bin kişinin sorduğu sorular yapay zeka ile anında cevaplandırılacak ve micro credential dediğimiz ders bazlı diplomalar, sertifikalar olacak. Yani şimdi bunları biz o zamanlar konuşmuştuk. Şimdi tabii altyapı olarak 11 yıldır uzaktan eğitim altyapısıyla üniversitenin teknik yapısını kurmuştuk. Şimdi ama pandemi olayı olunca Mart'ın okulu kapattıktan 4 gün sonra bütün dersleri, 5300 dersi sistemde tanımlayıp 15.000'e yakın öğrenciyle derslerimizi öbür pazartesi yapmayı başarabildik. Hatta kullandığımız platform Blackboard, OLearn diye onu kendimiz tasarımını ve kurgusunu geliştirdik. Blackboard tarafından da bu sene hızlı adaptasyon ve bu değişen duruma üniversiteyi en hızlı geçiren üniversiteler arasında best practice olarak bizi seçip bununla ilgili de bir best practice makalesi yayınlandı. Şimdi esas buradaki konu şu. Ne değişti? Bakın ilkokuldan itibaren herkesin kafasında şu oluştu. Online eğitim eskiden hani kötü eğitim, zayıf eğitim, içeriği çok fazla doyurucu olmayan eğitim algısı varken şu anda tek eğitim imkanı olduktan sonra herkes şunu demeye başladı. Ya uzaktan eğitimle de oluyormuş. Neden biz okula gidiyoruz? Dolayısıyla bir paradigma kırıldı. Şimdi ikinci bir yaklaşım, mesela biz üniversitede uzaktan eğitim demiyoruz, yakından eğitim diyoruz. Neden yakından eğitim? Çünkü öğrencim bana cep telefonuna uzak olduğu kadar uzak. Bütün eğitim portalı app'te mevcut, tabletinde var, bilgisayarında var. Bana soru soracaksa soru sorabiliyor vesaire. Ama orada bir çizgi var. Klasik anlamda Zoom'da işte burada yaptığımız gibi sohbet ortamında hani konuşalım, hoca ders anlatsın, iki tane yansı koysun. Hani böyle bir eğitim, uzaktan eğitim veya bizim anladığımız anlamda online eğitim değil. Çünkü LMS dediğimiz Learning Management System farklı bir boyutu var. Yani asenkron boyutunda öğrenme çıktılarına dayalı olarak ölçümleme yapılabilen, öğrenme çıktılarına göre eğitim içerikleri tanımlanmış olan, örnek olaylarla, simülasyon çalışmalarıyla, hatta çizimlerle, yani olay, uygulama, teori, pratik, öğrencinin katkısı, mesela bloglar var. Blogları çok önemsiyoruz. Nedir? O konu üzerinde, o ders üzerinde tartışmalar. Hani peer-to-peer learning dediğimiz kavramda arkadaşından öğrenme, tartışarak öğrenme, yaparak öğrenme konuları olayı farklı bir boyuta getiriyor. Ama artık gündemimizden çıkması mümkün değil eğitimin. Biz şimdi blended kullanıyorduk, harmanlanmış eğitim modeli kullanıyorduk. Bu sene Amerikan Büyükelçiliğinden destekli bir fonla yabancı diller hazırlık bölümümüzde Flip Learning üzerinde deneme çalışmaları yapıyoruz. Şimdi Flip Learning önceden çocuğun hazırlanıp gelerek derste tartışması üzerine kurgulanmış bir model olmakla birlikte bunun altyapısı, hazırlıklarını, eğitim tasarımı ve en önemlisi öğrencinin öğrenme kültür ve yaklaşımının değiştirilmesini gerekli kılıyor. Dolayısıyla sözlerimi bitirmem gerekirse şunu söyleyeyim. Bundan sonra online eğitim hayatımızın her bir parçası içerisinde olacak. Eğitim kalitesi, ölçümleme daha farklı yere gidecek. Learning Management Sistemler, Experiential Learning sistemlere dönüşüyor. Yani kişilerin öğrenme temayüllerine, eğilimlerine göre eğitim içeriklerini sunan akıllı öğrenme sistemlerine dönüşüyor. Yani bütün dünya artık bu şekilde farklı bir noktaya gidecek. Gelecek inşallah iyi gelir, inşallah iyi gelecek deyip ben burada bitireyim. Buyurun.
Hocam peki ben bir şey sormak istiyorum konuyla ilgili.
Tabii buyurun.
Şimdi dersler artık tabii online oluyor ama ilerleyen dönemde online olmama bir durumu olacak mı hocam? Yani kayıttan öğrenci dersi dinleyip online almadan bir programı bitirebilecek mi? Kredi alabilecek mi? Yani ileriye doğru böyle evrilme söz konusu olabilir mi hocam? Sizin öngörünüz nedir bununla ilgili?
Şimdi Hüsnü Bey, şöyle bizde şöyle bir şey vardı. Hani bizim bu Covid öncesinde de bütün derslerde LMS tanımlıydı. Yani ne demek istiyorum? Öğrenci ile hocalarımız sınıfta yüz yüze ders yaparken o biraz önce söylediğim quizler, bloglar, örnek olaylar, çalışmalar, mesela proje yazıyor. Projesinin sistemi yüklendiğinde otomatik intihal kontrolü yapılarak sisteme yükleniyor.
Evet.
Yani biz bunu kullanıyorduk zaten. Yani bugün artık modern bir yüksek öğretim sistemi içerisinde LMS'i öğrenme sistemi içerisine entegre etmeden devam edebilmek mümkün değil.
Hı hı.
Yani bu kaçınılmaz bir realite. İyi bir eğitimden bahsediyorsanız. Şimdi gelecekte de bu aynı şekilde devam edecek. Bir de şöyle bir boyut var. Hani Bazı dersleri asenkron olarak hocalarımız özellikle problem çözümlerinde, örnek çözümlerinde veya anlaşılması zor konuları çekip tekrar LMS'in içerisine koyabiliyor. Ayrıca Yükseköğretim Kurumu'nun aldığı bir karar var. Yükseköğretimde senatoların ve fakülte yönetim kurullarının teklifine uygun olarak mevcut müfredattaki derslerin %40'ı online olarak yapılabilme yetkisi bizde, üniversitelerde. Yani normal zamanda da inşallah hayırlısıyla şu Covid belasından kurtuluruz. Olsa bile biz online eğitimlerimizi kullanmaya devam edeceğiz. Bunun şöyle de bir boyutu var. Örneğin o konuda çok değerli bir hocamız var. Amerika'da, Kanada'da, Fransa'da, Ankara'da, İzmir'de. Dolayısıyla onu derse dahil edebilme boyutu içerisinde bu sürekli artık hayatımızın içerisinde bir noktada olacak.
Teşekkür ederiz hocam.